Alo? Alo? Alo?
Enver.
Evet yenge.
Saat çok geç oldu. Murtasim nerede?
Bence birkaç misafir daha gelsin ondan sonra.
Misafirler zaten gelecek ama nikah saati belli. Daha fazla geciktiremeyiz. İmam da geldi, bekliyor. Git bak.
Tamam, merak etme, gidiyorum.
Tamam. <laughs> Meryem.
Evet anne.
Git Murtasim'in nerede olduğuna bak. Hem Mirab'ın hazırlanması neden uzun sürdü? Hadi acele et. İkisini de getir buraya.
Şimdi getiririm.
Tamam, hadi git kızım.
Azra, burada ne yapıyorsun?
Hayallerimin sarayını yıkmaya geldim. Biliyor musun Meryem? Abin bu evde yaşadığı süre boyunca bu oda benim hayallerimi süslüyordu.
Azra, Murtasim abim evleniyor. Ve burası artık Mirab'ın odası. Hadi buraya gel.
İzin ver bakayım. Ona son bir kez bakayım. Bir daha görebilir miyim bilmiyorum.
Azra, eğer biri seni görürse Murtasim abim seni öldürür.
O burada değil.
Nerede peki? Onu getirmeye gelmiştim ama hiçbir yerde bulamıyorum. Söyle bana, o nerede?
Keşke bugün biri ölse. O zaman düğün yapılamaz.
Sen ne saçmalıyorsun yine? Esas sen öl. Aptal, çık buradan.
Çıkacağım.
Sen burada öl. Benim yapacak çok işim var, tamam mı? Kim bilir Murtasim abim nerede?
Nereye gidiyorsun?
Hiçbir yere. Gel hadi yemek yiyelim.
Anila, biz bu düğüne gidemeyiz.
Güzel giyinemez miyim? Bugün benim kızım evleniyor. Ben bu kıyafetleri, bu takıları bu niyetle almıştım. Ben düşünmüştüm ki düğünde bütün isteklerimi yerine getirebilirim. Düğünde bütün hayallerim gerçek olacaktı. O yüzden bugün bunları giymek istedim.
Sadece hep mutlu olması için dua et.
Nasıl mutlu olabilir ki? Biz yanında değiliz. Biz hep onu gelinliğiyle görmeyi hayal ederdik ve o... Ben evlenip gitmeyeceğim. Tersine o damadı eve getireceğim derdi. Ama şimdi bak. Kocasının ailesiyle yaşıyor. Onların evinde evleniyor. Ve onların evinde yaşayacak.
Ben ne kadar kısmetsizmişim. Kendi kızımı şefkatle ve dualarla kocasının evine gönderemedim. Hep mutlu olsun. Mutlu olsun.
Tamamdır Mirab, şimdi ellerin çok güzel görünüyor. Hadi birlikte duvağını takalım. Hayır Mirab. Şu an kendine bakamazsın. Seni ilk Murtasim abimin görmesi lazım. Nikah bitsin. Ondan sonra kendine istediğin kadar bak. Ve damada da. Tamam, biz şimdi geliriz.
Eğer gelinlik giyseydim, başımda duvağımla damadı beklerken o kadar güzel görünürdüm ki. Herkese derdim ki, bakın, istediğinizi aldınız. İşte Murtasim böyle bir gelin istiyordu. İşte o yüzden Mirab çocukluğumdan beri Çocukluğumdan beri kendimi onun eşi olarak görmeye başladım. Onun eşi ben olmalıydım. Ama sonra sen geldin. Ve benim hayallerimi yıktın. O beni o kadar çok seviyordu ki bensiz yapamıyordu. Derdi ki, gel Azra, seni biraz dışarı çıkarayım. Gel Azra, sana bayram için bilezik alayım. Ama sonra sen geldin. Mirab, senin için hazırlanan bu sahne benimdi. Ama o hiçbir zaman senin olmayacak. Hiçbir zaman. Onu hiçbir zaman elde edemeyeceksin. O hiçbir zaman senin olmayacak. Yanacaksın. Nefret ateşinde yanacaksın. Ve o yangını çıkartan kişi de senin kocan olacak. Yanacaksın. Ben nasıl yanıyorsam sen de yanacaksın. O hiçbir zaman senin olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.